Kıymetli misafirler, hepinize günaydın, hoş geldiniz. Yacht Life Boat Show Antalya'nın açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık yarısını gezdik diye tahmin ediyorum. Kalanını da işte bu törenden sonra inşallah hep birlikte dolaşacağız. Emekleme safhasında bir fuarımız İnşallah bu güzel başlangıçtan sonra önümüzdeki yıllarda da daha da büyüyerek sektörümüz için, aslında tüm sektörler için çok önemli olan bu fuar organizasyonlarından ismi önde gelenler arasında olan bir tanesi olmaya doğru yürüyecektir. İnşallah sektörümüzü hep beraber dolaştık. Güzel bir katılım var. Ziyaretçi sayısı da artıyor Serkan Bey saat ilerledikçe. İnşallah herkes için hayırlı, uğurlu, bereketli bir fuar olur. Hayırlı, uğurlu olması temennisiyle hepinize hoş geldiniz, geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli başkanlarım, çok kıymetli Deniz Ticaret Odamızın üyeleri, meclis üyeleri, kıymetli konuklar, deniz severler. Ben de sizleri şahsım ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kendilerine sizlere çok selamlarını iletiyorum. Kendisi zaten ziyarete de gelecek mutlaka. Bu bot show'u biz de önemsiyoruz. Bu yüzden de destek konusunda bize gelen talepler ne varsa hepsini karşıladık. Karşılamaya da gönülden de devam edeceğiz. Yine işbirliğimiz devam edecek. Bu bot show'un Antalya'mıza ben de çok yakışacağını düşünüyorum. Deniz turizminde ivme kazanan ve her geçen gün arttıran, arttırması gereken Antalya'mız için bu fuarın hayırlı olmasını diliyorum. Firmalara bol kazançlar diliyorum. Konuklarımızın buradan memnuniyetle ayrılmalarını diliyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Saygıdeğer başkanlarımız, çok değerli deniz severler, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de Antalya'mız adına çok şık, çok zarif, Antalya'ya çok yakışan bu güzel fuarda, bu güzel güzel emekler verilmiş ortamda sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti, mutluluğu özellikle ifade ediyorum. Gerçekten Antalya için önemli markalardan birisi olabilecek bir girişimin hemen hemen ilk adımları bu. Yacht Life Boat Show fuarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sektörden arkadaşlarımızın ortaya koymuş oldukları emeklere teşekkür ediyorum. Deniz Ticaret Odamızın çok kıymetli başkanının ve şube başkanımızın ortaya koyduğu katkılara da çok teşekkür ediyorum. Çok daha güzel günlerde Antalya'mızı çok daha güzel günlere taşıyacak yeni adımlarda hep birlikte olma umuduyla, dileğiyle, temennisiyle fuarın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Birincisini tertip ettiğimiz bu fuarın Antalya'mıza ve deniz ticaretine hayırlı olmasını diliyorum. İlkler zordur ama ben organizatör şirketimizin tecrübesine ve çalışkanlığına güveniyorum. Antalya bir fuarlar şehri. Belki böyle bir yat şovda bir eksiği vardı. Bizim sektörümüzün, özellikle fuarcılık sektörünün Antalya'da boşluklarından biriydi. Puzzle'ın bu eksik parçasını da böylece organizatör şirketimiz tamamlamış oldu. Ben inanıyorum ki aradan geçen yıllar içinde çok hızlı bir şekilde Türkiye'nin en önemli, en etkili bu sektördeki fuarı olacaktır. Çünkü Antalya'da böyle bir potansiyel var. Sadece marinaları ki mevcutların yanında çok sayıda marinada hızlı bir şekilde inşa ediliyor. İnşa edilmesi planlananlar da var. Yani bir yatçılık sektörü Antalya'da zaten var. Bunun yanında serbest bölgede yat üretiminde de Antalya son dönemde çok büyük bir pastadan büyük bir pay alıyor. Gün geçtikçe de daha da artacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin denizciliğin tüm unsurlarından üç tarafı denizlerle kaplı bir ülke olarak hak ettiği payı alamamasının sıkıntılarını yaşıyoruz biz. Gün geçtikçe bunu izale edecek ve Türkiye'nin bu sektörden de hak ettiği payı alacak hamleleri yapmamız lazım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.